Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir ekmeğin yapılışını anlatacağım. Öncelikle malzemelerimiz, ben 2 ekmek yapacağım için malzemeyi 2 katına çıkardım. Öncelikle 5 bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Ilık bir su olacak. Daha sonra 2 yemek kaşığı maya, kuru maya. 2 yemek kaşığı da toz şeker. Daha sonra malzemelerimizi karıştırıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için karıştırdıktan sonra 5 dakika bekliyoruz. İyice karıştırın ki aktifleşsin mayamız. Evet, 5 dakika beklettiğimiz suyumuz hazır. Aktifleşti mayamız. Daha sonra içerisine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Dediğim gibi ben 2 ekmek yapacağım için malzemeler 2 katı kullanıyorum. Siz bir ekmek yapacaksanız yarısını kullanabilirsiniz. Şöyle 5-6 bardak un ekliyorum ilk başta. 2, 3, 4. Normalde bir ekmek için 3,5-4 bardak gidiyor. 5, 6. Şöyle 6 bardakken bir karıştıralım hamurumuzu. Bu hamura elimizi sürmemize gerek yok. Kendi kendini toparlayan bir hamur. Zaten çok katı olmayacak, cıvık olacak. Oldu ki hamurunuz katı oldu. Birazcık su ekleyerek açabilirsiniz. Ilık bir su ekleyin tabii. İyice ezin ki topaklanma olmasın. Ben biraz daha un ekleyeceğim. 7-8 bardağa denk geldi. Benim fincanım birazcık tabii küçük. Su bardağını kullanırsanız daha büyük bir su bardağı. Belki 6 bardak bile yetebilir size. Unla da çok alakalı. Her marka unun kıvamı farklı olabiliyor. Siz onu dengelersiniz yaptıkça.
Bu şekilde karıştırıyoruz. Ben birazcık daha un ekleyeceğim. Çok azıcık. Sanırım istediğim kıvamı almaya başladı. Çok az kaldı. Hamurumuz olduktan sonra 1 saat bekleteceğiz mayalanması için. İsterseniz kapalı bir fırının içinde de mayalayabilirsiniz. İsterseniz kaloriferleriniz yanıyorsa peteğin yanına da koyabilirsiniz. Ağzını streçleyip ya da havlu kapatıp bekletmeniz gerekiyor 1 saat. Hiç el sürmenize gerek yok. Bu şekilde karıştıra karıştıra hamurunuz hazır hale geliyor. Kıvam bu şekilde. Birazcık daha un alacağım ben. İyice karıştırın, topaklanma hiç olmasın. Ki güzel bir ekmek ortaya çıksın. Benim için yeterli bu. Ağzını streçleyip 1 saat bekleteceğim ılık bir ortamda. 1 saat sonra görüşürüz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hamurumuz mayalandı. Göz göz oldu üzeri. Şöyle tekrar bir karıştırıyoruz. İçindeki hava baloncuklarını alıyoruz bu şekilde. Dıştan içe doğru. Çok azıcık un atacağız. Şöyle hamur kendini toplasın diye. Bu arada ben ekmek hamurunu çörek otlu ve susamlı yapacağım. O yüzden onun malzemelerini de hazırladım.
Kaselerimize yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Onların içlerine de birazcık un serpiyoruz ki altları yapışmasın. Şöyle çörek otumuzu neli yapmak istiyorsanız, mesela zeytinli kekikli de güzel olur. Biz susamı sevdiğimiz... Evet, 15 dakika beklettik. Hepsi mayası da oldu. Şimdi üzerlerine çok hafificik, böyle hafificik <laughs> un serpiyoruz ama görüntü olması için. Çok hafif böyle, belli belirsiz. Piştiğinde çok güzel bir görüntü elde ediyoruz bu şekilde. Daha sonra bir bıçak yardımıyla şöyle kesikler atıyoruz. Siz istediğiniz deseni üzerine verebilirsiniz. Ben yuvarlak borcamlarda bu deseni beğeniyorum. Fırınımız zaten ısınmıştı. Şimdi fırına vereceğim. Fırınımıza yerleştirdim. Ben iki kaseyi birden koydum. Fırın kaldırıyordu. Bir kase şöyle su yaptım. Buhar yapması için. Dilerseniz fırının dibine de dökebilirsiniz. O da aynı işlevi görür ama ben bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kireçli su fırının dibinde leke bırakabiliyor. Bu şekilde fırınımızı kapatıyoruz. Gözetim altında 35-40 dakika içerisinde pişmiş olacak zaten. Çıkınca görüşürüz. Hoşçakalın.